Hayalimiz mi? Vallahi oğlana vereceğiz işte, hayalimiz. <laughs>
Şimdilik yolunda gidiyor ama tabii farklı heyecanlar istiyor insan arada.
iki bin yirmi beş yılından da hiçbir şey beklemiyorum. yirmi dörtten de beklemedim. yirmi üçte hep sıkıntı, dert, tasa bitmiyor yani.
yirmi dört yılı nasıl geçti? iki bin yirmi beş yılından ne bekliyorsunuz?
Hiçbir şey beklemiyorum. Çok kötü gidiyor hayatımız. Hayat şartları çok zor. Öyle yani, demek istediğim bu kadar.
yirmi dört nasıl geçti sizin için?
Berbat geçti. Yani öyle.
yirmi beş yılında ne bekliyorsunuz?
iki bin yirmi beş yılından da hiçbir şey beklemiyorum. yirmi dörtten de beklemedim. yirmi üçte hep sıkıntı, dert, tasa bitmiyor yani. Demek istediğim bu kadar.
Ee, gerçekleştirmek istediğiniz bir hayaliniz var mı iki bin yirmi beşte?
iki bin yirmi beşte sadece huzur. Paradan uzak huzur.
Sağlık, mutluluk, huzur, aşk diyelim.
Ee, peki iki bin yirmi dört yılında gerçekleştiremediğiniz bir hayaliniz var mı?
Yok.
iki bin yirmi beş yılından peki gerçekleştirmek istediğiniz bir hayaliniz var mı?
Hayır. <laughs> Şimdilik yolunda gidiyor ama tabii farklı heyecanlar istiyor insan arada.
Güzeldi.
Güzel miydi?
Evet, güzel.
İstediklerinizi yapabildiniz mi?
Yaptık ya. Ee, iki bin yirmi beş daha iyi olur inşallah.
iki bin yirmi beş yılından ne bekliyorsunuz peki?
Sevgi, kardeşlik, kavga olmasın. Onu istiyoruz yani. Yani başka da bir şey yok. Diyeceğim.
iki bin yirmi beş yılından bekle gerçekleştirmek istediğiniz bir hayaliniz var mı?
Hayalimiz mi? Vallahi oğlana vereceğiz işte, hayalimiz. <laughs> Oğlan askerde inşallah. Başka da bir şey yok ya şu an.
yirmi dört yılından peki içinizde ufta kalan bir durum oldu mu?
Yok ya. Gerekeni yaşadık, sıkıntı yok.
Biraz garip geçti ya. Yani hoş olmayan davranışlar oldu. Geliştirdi mi? Geliştirdi bazı şeyleri. Ama milleti geliştirdiğini düşünmüyorum. Daha kötüye gidiyoruz gibi ya. <laughs> İnşallah olmaz ama.
iki bin yirmi beş yılından ne bekliyorsunuz?
iki bin yirmi beş yılından ne bekliyorum? Güzel günlerimiz olsun inşallah.
iki bin yirmi dört yılında içinizde ufta kalan bir olay oldu mu?
Kadın cinayetleri. Cinayetleri çok etkiledi beni. Diremedim kendime. Hiçbir şey yapası yapmak gelmiyor içimden. Zaten yapsak da yapamıyoruz hiçbir şey. O yüzden çok kötü hissediyorum yani.
Tokatlıyım ama buradayım, iyi. Bana bir zararı yok. <laughs> Güzel.
iki bin yirmi beş yılından ne bekliyorsunuz?
Vallahi bir şey beklediğim yok zaten, alıştık iki bin yirmide, iki bin yirmi beşte aynısı olacak gibime geliyor. Yapacak bir şey yok.
iki bin yirmi dört yılında gerçekleştiremediğiniz bir olay ya da içinizde ufta kalan bir şey oldu mu?
Vallahi sıkıntılar. En çok sıkıntı, ekonomi sıkıntısı var. Başka bir şey yok. Ne olacak ki?
iki bin yirmi beş yılında gerçekleştirmek istediğiniz bir hayaliniz var mı?
Hayalim bir ev almak. <laughs> Başka bir şey yok.
Ya, normal geçti ya. Yani biz kutlama yapmadık zaten. Ya normal geçti yani. Normal evimizde oturduk. Sağa sola gitmedik. Normal geçti yani. Hiçbir beklentim yok arkadaşım. Hiçbir beklentim yok.
Yani ortam çok sıkıntılı. Görüyorsun ortamı da. Sıkıntılı olduğu için biz de ayağımızı devindiremiyoruz. Yarın bakacağız bakalım ne açıklayacaklar emeklilik konusunda. Bu arkadaş da emekli. Emeklilik konusunda ne söyleyecek ona göre tavır alacağız, hesap yapacağız.
Ne bekliyorsunuz emekli maaşı?
Valla on yedi on sekiz bekliyoruz asgari ücret, eski asgari ücrete göre bekliyoruz yani.
Ee, peki iki bin yirmi dört yılında içinizde ufta kalan bir olay oldu mu?
Çok şey oldu ama <laughs> söyleyemeyeceğiz maalesef, konuşamayacağız.
iki bin yirmi beş yılından peki hay- bir hayaliniz var mı iki bin yirmi beş yılında?
Hiçbir hayalimiz yok arkadaşım. Hayal kuramıyoruz ki. Adamlar hayallerimizi bile çaldılar yani. Normal hayatımızı sürdüreceğiz de onu müsaade etmiyorlar. Maalesef hayallerimizi de çaldılar yani.
iki bin yirmi dört yılı kötü geçti. iki bin yirmi beş yılında aşk bekliyorum. <laughs>
iki bin yirmi dört yılı neden sizin için kötü geçti?
Ee, özel konular.
iki bin yirmi beş yılından peki beklentileriniz ne ölçüde, biraz bize bahsedebilir misiniz?
Güzel bir meslek, ee, huzur, mutluluk. Bu kadar.
Benim e, çok şey normalde okuduk. İşimizin başındaydık. Aynı zamanda okudum yani benim için kötü bir şey yok.
iki bin yirmi beş yılından ne bekliyorsun?
Mutluluk, para, huzur. Başka bir beklentim yok.
Peki iki bin yirmi beş yılından gerçekleşmek istediğin bir hayalin var mı?
Yok abi. Allah şükür işimiz var.
Gayet güzeldi, keyifliydi, güzel bir yıldı.
iki bin yirmi beş yılından ne bekliyorsunuz?
iki bin beş yılından sağlık bekliyorum, huzur bekliyorum, barış bekliyorum en önemlisi. Hani dünya için barış istiyorum. Bu şekilde.
iki bin yirmi beş yılında gerçekleşmek istediğiniz bir hayaliniz var mı?
iki bin yirmi beş yılında gerçekleştirmek istediğim bir hayal. Evet. Ya iki bin yirmi beş yılı için, e, kızım üniversite sınavına hazırlanıyor benim. Hani güzel bir üniversite kazanıp, e, yani orada en iyi imkanlarla okumasını istiyorum. Bu şekilde dileğim.